Derin bir nefes al. Çünkü birazdan duyacakların, insan aklının sınırlarını zorlayan, kalbi titreten, geceyi bile susturacak kadar büyük bir hakikatin kapılarını aralayacak. Bu sıradan bir hikaye değil. Bu göklerin en yüce elçisi Cebrail'in gerçek suretiyle göründüğü o iki eşsiz anın insan diline dökülmüş halidir. Yeryüzünde hiçbir gözün kolay kolay kaldıramayacağı bir manzaranın tanıklığıdır. Ve şimdi sen bu anlatının içine adım atmak üzeresin. Kendini hazırla. Çünkü Cebrail'in gerçek sureti tarif edilemeyecek kadar büyük, hayal edilemeyecek kadar ihtişamlı ve insanın kalbine dokunan bir sırdır. O gün Hira Dağı'nın üzerinde gece ağır ağır yükseliyordu. Dağın taşları soğumuş, rüzgar ince ince esiyor, gökyüzünde derin bir sessizlik dolaşıyordu. Peygamber Efendimiz ilk vahyin ağırlığını üzerinde hissediyor, mağaranın dışına adım attığında kalbinde hem bir ürperti hem de ilahi bir yakınlık taşıyordu. Yıldızlar parlıyor, ay dağın üzerinde sanki titrek bir kandil gibi duruyordu. Ama o an gökyüzünde farklı bir şey vardı. Uzakta, çok uzaklarda, önce belli belirsiz bir ışık, derinlerden gelen bir titreşim, sonra yavaşça büyüyen bir parıltı. Bir anda ufuk sanki ikiye yarıldı. Gökyüzü titredi. Yıldızların ışığı soldu. Ve kainatın en büyük elçisi artık insan suretinde değildi. Kendini asıl yaratıldığı halde gösteriyordu. Cebrail gerçek suretiyle görünüyordu. Peygamber Efendimiz nereye baktıysa onu görüyordu. Sağına baktı, Cebrail oradaydı. Soluna baktı, yine oradaydı. Yukarı baktı, Cebrail göğün en yüksek noktasını kaplamıştı. Aşağı baktı, nurun yansıması toprağı bile aydınlatıyordu. Ufuk tamamen dolmuştu. Gökler bir anda tarifsiz bir nurla kaplanmıştı. Cebrail'in gerçek sureti, insan gözünün alışık olmadığı bir ihtişamla görünmüştü. Rivayetlere göre Cebrail'in altı yüz kanadı vardır. Ama bu sayı bir ölçü değildir. Çünkü o kanatların her birinin büyüklüğü, doğu ile batı arasını kaplayacak kadar geniştir. Ve o kanatlardan akan ışık, ne güneş ışığına benzer, ne ateşe, ne de yıldızlara. Bu tamamen başka bir nurdur, ilahi bir nur.
Kanatlarının arasında kırmızı yakut ışıkları, bembeyaz inci parıltıları, altın gibi dökülen ışık şeritleri bulunur. Bu ışık sadece gözü değil ruhu da doldurur. O kadar parlak, o kadar güçlüdür ki insan kalbi bile bu ışığın altında titrer. Peygamber Efendimiz o anda korkudan dağa yaslanmış, gözleri büyümüş, kalbi tarifsiz bir şekilde çarpmaya başlamıştı. Rivayetlerde şöyle anlatır. Onu gerçek suretinde gördüm. Ufku tamamen kaplamıştı. Nereye baksam onu görüyordum. Bu söz bile yaşananın büyüklüğünü açıklamak için yeterlidir. Çünkü sadece bir insan değil, en güçlü kalplere sahip olan peygamber bile bu manzara karşısında sarsılmıştı. Bu bir melek görmek değil, yaratılmışların en büyüklerinden biriyle, hakiki yaratılışıyla karşılaşmaktı. Cebrail konuştuğunda sesi, rüzgarın uğultusundan daha derin, bir dağın gürlemesinden daha etkileyici, kalbin merkezine işleyen bir güçteydi. İnsan diliyle, "Ey Muhammed, ben Cebrail'im" dediğinde gökyüzünün bile sanki bir an durduğu hissedildi. Bu ses ne bir fısıltıydı, ne bir bağırış. Bu ses bir emir gibiydi, ilahi bir nefesten doğan bir titreşim gibi, kainatı dolduran bir yankı gibi. Ama bu karşılaşma sadece bir defaya mahsus değildi. Cebrail gerçek suretiyle ikinci kez Miraç gecesinde görüldü. O gece göklerin kapıları ardına kadar açıldı. Yedi kat sema bir bir geçildi. En üst noktaya, Sidretül Münteha'ya ulaşıldı. Burası meleklerin bile geçemediği bir sınırdı. Yaratılışın en büyük sırlarının saklı olduğu yerdi. Orada bulunan sidre ağacının dalları altın gibi parlıyor, gölgesi gökleri sarıyor, melekler onun etrafında bir nur halkası oluşturuyordu. İşte o anda Cebrail yine gerçek suretiyle göründü. Bu kez kanatları daha da büyük, nuru daha da yoğun, ihtişamı daha da güçlüydü. O kadar güçlü bir manzaraydı ki, sidre ağacının yaprakları bile bu nurun etkisiyle titremeye, bükülmeye başlamıştı. Dalların ucundan ışık selleri akıyor, göklerin dokusu bile sanki dalgalanıyordu. Peygamber Efendimiz, Cebrail'e ileri gelip gelemeyeceğini sorduğunda Cebrail şöyle dedi.
Burası benim sınırım. Bir adım daha atarsam yanarım. Bu söz, meleklerin bile sınırlarının olduğunu gösteren en sarsıcı hakikatlerden biridir. Çünkü Cebrail gibi bir melek bile o ilahi nurun daha ileri bölgelerine geçemezken, Peygamber Efendimiz oradan daha ileriye davet edilmişti. CEBRAİL'İN gerçek suretinin büyüklüğü sadece fiziksel bir büyüklük değildir. Bu büyüklük, ilahi bir yaratılışın ihtişamı, nurun en derin hali, bir meleğin görev yükünü taşıyan kudretin dışa vurumudur. Onu görmek, bir dağın ağırlığını kaldırmak gibi, bir yıldızın parıltısına bakmak gibi değildir. Bunun çok ötesindedir. İnsan bedeninin dayanamayacağı kadar büyük bir manzara. İnsanı hem korkutan, hem sarsan, hem de hayran bırakan bir gerçeklik. Rivayetlere göre Cebrail'in sadece bir kanadını açmasıyla şehirler yok olabilir, dağlar yerinden oynayabilir. Ama o, bu kudreti asla kötü bir amaç için kullanmaz. Çünkü o, Ruhul Emin, yani güvenilir ruh. Allah'ın kelamını taşıyan en güvenilir elçidir. Vahyi indirirken titremez, yolculuk ederken yorulmaz. Bir anda doğudan batıya ulaşır. Bir anda göklerden yeryüzüne iner. Bir anda görünür, bir anda kaybolur. Cebrail'in gerçek suretini iki kez görmek bile, insanlık tarihinde eşsiz iki an olarak kalmıştır. Çünkü bir kulun böyle bir azameti görmesi, onun taşıdığı ilahi görevin büyüklüğünü de gösterir. Bu karşılaşma, insanla melek arasındaki en yüksek mertebenin bir göstergesidir. Ve şimdi, bu hikayeyi dinlerken bile kalbinin bir yerinde bir titreşim hissediyorsan, bu normaldir. Çünkü anlatılan ne bir efsane, ne bir masal, ne bir hayal. Bu, hakikatin kendisidir. Cebrail'in gerçek sureti, insan ruhunun derinlerine işler. Onun nurunu tahayyül etmek bile insanı sarsar. Çünkü o, yaratılmışların en büyüklerinden biridir. Cebrail'in gerçek sureti, göklerin hafızasında saklı bir sırdır. Ama bu sırrın iki kez insanoğluna gösterilmesi, hem bir lütuf, hem bir işaret, hem de bir hatırlatmadır. Kainatın büyüklüğünü, ilahi emrin kudretini, vahyin değerini hatırlatan bir işaret. Ve bu anlatı, burada sona eriyor. Ama Cebrail'in gerçek sureti, kainatın derinliklerinde hala parıldayan, meleklerin sırrında saklı duran bir nur olarak varlığını sürdürüyor. Bu sır, hiçbir zaman unutulmayacak kadar büyük. Hiçbir zaman tam olarak tarif edilemeyecek kadar derin. Ve insan ruhunun titreyişinde bile iz bırakan kadar güçlüdür.